Ne?
Geçen önce ben aldım.
Ne aldın? Tatlı. Ee ben gördüm.
O şey, o kutu var ya. O, o gün çalmayı vereyim ama param ver.
He kutuda. He. Rıçıt abi. Dükkan babanın.
Hayırlı olsun be.
Paraları her şeyi ona teslim ediyorum. Anahtarı her şeyi vermişim ona.
Aa,
Adam adam dükkan sahibi.
aa, onu ben bile göreceğim abi.
Kimin?
Kimi?
Ahmet'in ya. Ahmet yanlış yapmış. Araymış bunu ya.
Hangi Ahmet?
Abi televizyoncu yok mu?
Ne yaptı buna?
Antenci.
He.
Araymış her gün bunu.
Niye ararsın?
Neredesin? Gel buraya. Aşkım, bebeğim.
Yok çay gel, yok
Ne?
Yok çay içelim.
çay içelim.
Adam oruç tutar Ramazan'da adama diyor ki geldi çay içelim.
Yok, yok, yok. Yok şarkı söyleyeceğim.
Ne sen sanatçı mısın da şarkı
Ben şarkı şarkı söyleyeceğim.
Ee,
söyleyeceksin de söyle.
Ee.
Ya bırak ya, şimdi sanatçını ya.
adam sanki şarkı camına şarkı söyleyecek.
Ben de şarkı söyleyeceğim amına sen içmem.
Aman abi onun şarkısını biliyor musun?
Gitme o zaman oraya.
Gitmiyor zaten daha yok.
Gitmesin.
Davul çalar mısın hemen abi?
Yok.
Zurna çalar.
Zurnayı çaldıracak sana.
Ana sana hadi, hadi bak, Emre gel şimdi bak. Ana sana da gel.
Vallahi bir şey demedim Köksal abi.
Ali dursana rahat.
Tamam abi.
Ama Emre gel, gel, oraya gideceğim.
Ali sana zaten hiç sevmiyor bilirsin.
Gideceğim şey, Hüseyin
Bir şey alacağız ona da pantolon abının aynısından alacağız.
Arayacağım, buraya geleceğim.
He.
O seni ben bırakacağım.
Nereye bırakacaksın?
Evet ha.
Evet, ne gel?
Bunun evi nerede?
Şimdi daha karşıya kadar. Bu gitmiş yanlışlıkla Kur'an kursuna.
Kaça kadar? Valla.
Karıştırmış. He, Boztepe arabasına binmiş.
E dolmuşçular tanımıyor mu bunu?
Taneyi de yanlış yere getirmiştir.
E nasıl buldun evi siz?
Sen şununla konuş. O şoförle konuş.
Kim lan? Şoförlere demişim zaten daha binmeyecek size. Ben getireceğim onu her akşam.
Ha, sen, sen arabanı ne?
Araba alacağım.
Aa, şimdi bakalım.
Gidelim alalım araba. Ben alacağım, alacağım, araba alacağım.
Selamun aleyküm. Oradan geçirken görmesek bu adamı biz öyle bunun amına koyalım adam diye ya.
Aleykümselam. Bu adam var ya hiç kimsenin göreceği yok ya.
La amına koyduğum kirlik öldük gömmedin.
Aynen öyle.
Biz ölsek bizim de cenazemize gelmeyeceksin. He? Senin ben taşaklarını yiyeyim ya.
Sen, sen dışarı çıkalım, baba söyle.
Gel bir öpücük öpeyim. Bir de burada.
Haydi abi davulu vereceğim bana gidelim.
Hayır.
Nereye gidiyorsunuz?
Baba ne haber ya?
Buna bir davul vereceğiz.
Davul işine başlarız da.
Davul çalacağız gece.
Baba.
Ya harbi mi?
He.
Yok.
Yoksa akşamdan alan seni.
Ah, az gel, az gel.
Zurna çalabilir misin?
Az gel, az gel. Az gel.
Lan Rıçıt abi bunu duydun mu bomba?
Az gel. Az gel.
Amını vur kafasına lan baba.
Az gel, az gel. Amına kodumun adamı seni.
Baba vur baba vur baba vur amına.
Baba vur.
Vur baba vur. Vur amına kodumun gözüne baba. Vur baba. Baba yık onu baba.
Süleyman abi yetiş ona yetiş.
Gel, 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 gel.
Atma bırak olmaz. At.
Gel.
Atma atma da olma.
Dur, yok.
At.
Yok abi bir şey yok.
Atma bırak ya Allah'ın aşkına. Bak daha gelme. Bırak. Yeter.